Arkadaşlar bugün yılan oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar ben video çektim. Bir tane ama o çok uzun olduğu için yüklenemedi. Ondan sonra bir tane daha çektim. O da hala yüklenmedi. Arkadaşlar. Şimdi ilk önce ad koyalım. Arkadaşlar ne koysam düşünüyorum. Garip bir şey koymuş attım. Oyna diyelim. Evet. Böyle şu an yok. Dörtten üçüncü kişi yok. Oo, belki olabilirim. O 10. da yok. O üçüncü geldi. Yine öldürmeliyim. Çok küçüğüm. Arkadaşlar kardeşim geldi. Arkadaşlar bir tane daha size atacağım. Ay pis pis. Arkadaşlar kedi kardeşim geldi.
Bu ne yapıyor?
You don't know.
Yiyecek misin onu?
Evet yiyeceğim. Ama daha öldüremedim.
Kardeş mi geldi?
Ya nerede? Arkadaşlar o. Ya abi dondu.
Dondu mu?
Oo. Geliyor mu? Geldin mi?
He?
Oho. Arkadaşlar orada birisi vardı. Oo, bo.
Oradan kaç.
Ay ay. Oh. Arkadaşlar Allah bana bir çözüm verdi.
Öldü mü? Öldün. Yok.
Arkadaşlar ama donuyor. Yani şu an çok kötü oldu. Hadi bir tane de bıraktım. Ya o da olmuş. Arkadaşlar gördünüz mü? Orada minik vardı, minik vardı, minik. Minik. Ya abi minik de yakalamıyorsan. Abi senin adın ne bakın bakın şöyle de öldürüm. Şöyle gel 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 gel. Bül bül bül. Gel bül bül bül. Anne baksana.
Ne?
Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar çok kıl payı bak, kıl bak, kıl payı bak. Bak ha, görüyorsun. Nasıl kadar. O da ölsün. Gel bakalım. Bül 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 bül.
Abi bir tane abi sadece bir tane. Bir tane zaten oyun donuyor. Arkadaşlar öldük ve bugünkü bölümün sonuna geldik. Görüşürüz. Yarın da oynamayı düşünüyorum. Bir de story olarak kar yağıyor, kar yağıyor atacağım. Görüşürüz.